Sevgili öğrenciler merhaba. Uzun süredir sizlerle çalışma yapmıyorduk. Ee, artık bu şekilde uzaktan çalışmalara devam edeceğiz. Derslerimi özlediğinizi biliyorum. Ee, şimdi sizler için tek ses hazırladım. Tek ses, aralık, tartım, dikte hazırladım. Ee, bunları sırasıyla ben çalacağım sizlere. Tek seslerde bildiğiniz gibi önce la sesini vereceğim. Sonrasında devam edeceğiz. İkişer kere çalacağım. on tane tek sesimiz var. Siz duyduğunuz bu sesleri e, notaya alacaksınız. Tüm çalışmayı bu şekilde notalara alacaksınız. Daha sonra bana yine üstlerine isimlerini yazarak e, WhatsApp üzerinden gönderirsiniz. E, bu şekilde her hafta çalışmalara devam edeceğiz. E, unutmayın, bu bir tatil değil. E, eğitim bir şekilde devam edecek. Bunu herkes e, katılımı sağlarsa çok daha verim alırız. E, çünkü okul açıldığında e, mutlaka belki bir telafi eğitimi veya herhangi bir şey olabilir ama e, olmayabilir. Onun için her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. E, bu yapacağınız çalışmalar çok önemli bizim bizler için. E, mutlaka bunları uygulamaya başlayın. Size e, gruplardan gönderdiğim çalışmaları mutlaka yapın. E, ödevlerinizi zaten gönderiyorsunuz. Görüyorum, alıyorum onları. E, herkes yalnız çalışsın. Yani bu bir tatil değil. Bunun altını tekrar çizelim. E, eğitim bir şekilde devam ediyor. Şimdi hazırsanız başlayalım. Tek seslerle başlayacağız. on tane tek sesiniz var. Önce size la'yı vereceğim. Bu la. Birinci sesimiz bu. Tekrar birinci ses. İkinci ses. İkinci ses tekrar. Üç. Tekrar üç. Dörde geçiyorum. Tekrar dört. Beş. Tekrar ediyorum. Beş. Altı.
Tekrar ediyorum. altı idi bu. yedi. Tekrar yedi. sekiz. Tekrar sekiz. dokuz. Tekrar dokuz. Ve on geliyor. Son kez. Evet, derslerde yaptığımız gibi bunların notalarını çiziyorsunuz ve e, üstlerine numaralarını yazıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye hangisinde olduğumuzu bilelim. Şimdi aralık çalışması yapacağız. Duyduğunuz aralıkların şifrelerini yazacaksınız. Kaçlı aralıksa, kaçlı duyduysanız bu şekilde e, bildiğimiz gibi, derslerde yaptığımız gibi aynı şekilde. Yine ikişer kere çalacağım. Birinci aralığımız bu. Tekrar ediyorum. İkinci aralık geliyor. Tekrar iki gelecek. Üçüncü aralığımız tekrar üç. Dördüncü aralığımız tekrar dört. beş. Tekrar beş. altı. Tekrar altı. yedi numara. Tekrar yedi. sekiz. Tekrar sekiz. dokuz. Tekrar dokuz. Ve on.
on. Evet. Aralıklar on taneydi. Şimdi sizlere tartım dikte çalışacağız. Tartım dört ölçü, dört dörtlük olacak. Ee, içlerinde suslu değerler de olabilir. Ee, onlara dikkatli bir şekilde anlamaya çalışın. Önce hepsini baştan sona çalacağım. Sonra da ölçü ölçü çalışacağız. Hazır. bir, iki, üç, dört. Evet. Baştan sona hepsi buydu. Şimdi ölçü ölçü çalacağız. Ben burada şöyle vuruşumu da yapayım. Görün. üç, dört. Bu birinci ölçüydü. Şimdi tekrar çalacağım bunu size. Hazır. Tekrar çalıyorum. Birinci ölçümüz bu şekilde. İkinci ölçüye geçelim. Hazır. Bu ikinci ölçüydü. Tekrar ediyorum ikinci ölçüyü. Evet. Yazdığınızı umuyorum. Üçüncü ölçüye geçiyorum. Tekrar edeceğim. Ve son ölçümüz geliyor. Dördüncü ölçü. Hazır. üç, dört. Gördüğünüz gibi son ölçüyü de bu şekildeydi. Tekrar ediyorum son ölçüyü. Evet. Dört ölçülük tartımımız bu şekilde olacak.
Eğer tamamladığınızda bana gönderin WhatsApp'tan. E, isteyenleri grupta da paylaşabilirim daha sonra veya e, hemen cevaplarına bakmak isteyenler olursa e, onun WhatsApp'ından gönderebilirim cevapları. E, tek ses, aralık ve tartım çalışması yaptık. Bunun dışında size gönderdiğim solfejleri mutlaka yapın. Onlar çok önemli. Solfej çalışması, işte telefon veya bilgisayardaki o e, Android veya işte Apple'da kullandığınız uygulamalar. Bunların hepsini çalışın. E, ve her gün çalışırsanız kulağınız gerilemez. Çünkü kulak eğitimi zor bir eğitim. E, yılları alan bir eğitim. Ve biz bunu ara verdiğimiz takdirde e, geriye doğru düşmeye başlıyor. Onun için e, mutlaka sürekli, yani her hafta böyle çalışmalar yapmak gerekiyor. E, onun için siz de bunun sorumluluğunuzu bilirseniz daha iyi olur sizler için. Dediğim gibi bu şekilde sonra yine tekrardan görüşürüz. Bana WhatsApp üzerinden bilgilendirmeyi yaparsınız. Görüşmek üzere.